Abi 14 Mayıs'ta oylarımız kime?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kılıçdaroğlu?
Şu an en mantıklısı o.
Yani Kılıçdaroğlu ve işte Altılı Masa dediğimiz Millet İttifakı kazanırsa pozitif bir sürece girer mi ülke?
Girebilir.
Girebilir. Peki yani AK Parti kazanırsa ne olur? Misal olarak söylüyorum bunları hep.
Şu ankinden daha berbat olacağı belli.
Yani iyiye gitmez kötüye mi gider?
Aynen öyle, kötüye gider.
Biz düzelteceğiz diyorlar ya.
21 yıldır düzeltemedikleri şeyi niye şimdi düzelteceğiz diyorlar. 21 yıldır başımızdalar sonuçta.
Evet.
Ondan dolayı aynen güven vermiyor.
Güven vermiyor yani. Güven.
Ondan vermedim.
Daha evvel verdiniz mi AK Parti'ye oy? Vermediniz.
Hiçbir zamanda vermedim.
Vermediniz. Peki.
Verenlerden değilim.
Anladım.
Diğer tarafta da bir oyumuz da TİP'e.
Bir oy tipe.
Aynen milletvekilliğinde.
Seçim sistemi çok farklı. Yalnız çok stratejik oy kullanmak gerekiyor biliyorsunuz.
Aynen öyle, tamamen öyle.
Bölgelerde yani.
Birinci bölgedeyim zaten ben. Desteklediğim,
Belli bir oy oranını aşamadığı küçük partiler orada milletvekili çıkartamıyor.
aynen
Yani seçmen sayısıyla milletvekili sayısı bölünüyor. O yüzdeye vuruluyor. Onu yakalayamayan parti o bölgede milletvekili çıkartamıyor. Burada uyanık olmak gerekiyor.
katılıyorum.
Evet.
Birinci bölgede de desteklediğim kişi olduğu için de oradan çıkaracağını ümidim çok fazla.
Anladım. Peki. Peki. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
14 Mayıs'ta oylar kime? Bu arkadaşlara sorduk.
Kılıçdaroğlu <laughs> yani genç olarak.
Neden? Neden?
Ya ben 19-20 yaşında geçim sıkıntısını düşünüyorsam ya da ileride ne yaparım, nasıl para kazanırım diye düşünüyorsam
Yani ekonomi mi sizin probleminiz? Birinci sebebiniz diyeyim, ekonomi mi?
ekonomiye, gidişat, baştaki insan.
Gidişat. Yani iktidarın politikalarından memnun değilsin.
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu kazanırsa bir düzelme olur mu ülkeden?
Onu da görelim. Değişsin, onu da görelim.
Görelim, deneyelim diyorsun. Peki yapamazsa
O da değişir.
onu da göndeririz diyorsun.
Aynen öyle.
Peki teşekkür ederim.
Ben cevap vereyim mi? Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Hı.
Neden? Çünkü her şeyden önemlisi insana değer. Yani şu an başımızdaki kişi asla insan olarak yani hiçbirimizi insan olarak görmüyor. Hiçbirimize bir değer, bir saygı asla yok. Özellikle kadınlar. Onun için çok önemsiz. Ama umarım değişecek. Yani insan olarak en büyük ilk ihtiyacımız olan şey insan olarak değer görebilmek. İnsan yerine koyulabilmek. Bu adam bizi insan yerine koymadığı için şu an herkes bu durumda.
Hangi fikirde olursa olsun yani karşıdaki insana insan değeri vermek esas önemli olan bu değil mi? Değil mi?
Kesinlikle bu. Kesinlikle bu.
Yani nezaket dili yani.
Yani biz insanız, biz insanız. Sen neysen biz de oyuz. Sadece kendi olsun istiyor. Zaten onu yaptı. Kimi kaldı?
Yani
Tek başına kendi yok. Başbakan vardı, o vardı, bu vardı. Her şeyi kaldırdı. İstiyor ki hep ben, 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 ben. Hayır abi sen değilsin artık.
şu mu oldu yani, çok mu ötekileştiriliyor insanları yani iktidar partisi diyelim söylemleriyle ötekileştiriyor böyle insanları.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle, aynen. Aynen. Kesinlikle. Yani artık istiyoruz ki değer görelim. İnsan olarak değer görelim. Bizim isteklerimiz de önemli.
Yani her şey ya, ekonomi var.
Medenice tartışalım.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya biz de varız yani. Bu ülke onun, insanlar onun, hepimiz onunuz yani. Her şey ona ait. Öyle davranıyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya bir kere her şeyden öte dediğim gibi ya hani bir kadına, bir insana yaklaşımı, bakışı, görüşü, bir çocuğa hareketi, her şeyden bunu görüyoruz zaten. Neden hala diretiyorlar? Kime ne insan olarak ne yaklaşım var? Ne güzel şeyi var? Neyi savunuyor bu insanlar? Ben bunu anlamıyorum. Ne çay kafalarına çay atsın, atsın. Atsın o çayı kafalarına. Bunu istiyorlar insanlar. Hani bunu bile lütuf olarak görüyor. Onun o saygısızlık ama bu lütuf olarak görünüyor. Asla değil.
14 Mayıs'ta oylar kime?
Abi Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyoruz.
Sebep neden?
Sebep ya ülkenin hali zaten ortada abi. Çok kötü. Yani ne öğrencilere ne ötekilere, ya ötekiler dediğimiz işte Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan diğer halklara kötü bir bakış var abi. Beğenmiyoruz. Ya ben bir Kürt genci olarak kendimi ikinci sınıf vatandaşı gibi hissediyorum bu ülkede. Bunun da sebebi devlettir. Haklarımızın çok verildiğini de düşünmüyorum abi. O şekilde.
Peki Kılıçdaroğlu kazanırsa ülke pozitif bir sürece girer mi sence?
Ya abi girer girer diye düşünüyorum. En azından bunlardan iyi olur yani. Kılıçdaroğlu'na vereceğiz sonuna kadar. Ha ben Yeşil Sol Partiliyim. Selahattin Demirtaş da aynen onu gösterdi.
Aday olmadığı için haliyle altılı masa.
Biz de sonuna kadar ona destek vermeye hazırız abi.
Peki teşekkür ederim. Var mı bu gençlerden fikrini beyan etmek isteyen? 14 Mayıs'ta oylar kime? Ablam size soralım. 14 Mayıs'ta oylar merhaba.
Merhaba. Oy Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyor.
Evet.
Sebep neden?
Yani genel olarak açıkçası AK Parti'ye hiç oy vermedim zaten. Yani düşünce zihniyeti olarak düşünce şeyime, bakış açıma uygun değil zaten.
Uymuyor.
Bir de makarna ekmek yiyoruz evde.
Ne yiyorsun?
Makarna ekmek. <laughs>
Makarna ile ekmek.
Evet.
Makarna ile ekmek yenir mi?
Bakın fakirliktir aşkı.
Teşekkür.
Peki AK Parti kalırsa ne olur?
Ya bence daha kötüye gider.
Yani seçimlerde.
Yani
Millet İttifakı kazanırsa ne olur?
daha iyi olacağını umuyorum yani daha iyi.
Yani pozitif bir sürece girer mi?
İlla ki en azından bir güven ortamı oluşur ekonomide. Bir de doğru yönetim önemli olan ekonomide her konuda.
Ekonominin doğru yönetilmediğini düşünüyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle. Yani saçma sapan
Çarşı pazar nasıl? Fiyatlar nasıl görüyorsunuz?
çok çok pahalı. <laughs> Her şey pahalı yani.
Değil mi? Her şey pahalı.
Aşırı bir pahalılık var.
Mesela bundan birkaç sene önce böyle miydi ekonomimiz?
Bu kadar kötü değildi, yok.
Değildi.
Birkaç yıl önce. Bu mesela bir euro ile kıyasladığında kızım doğduğunda 1'e 2 idi. Şu an 20.
1'e 20'ye çıktı. Yani aşırı bir her konuda olumsuzluk yani kötüye gidiş var bence.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Evet gençler. Oylar kime?
Erdoğan'a. Erdoğan'a. Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Daha iyi olduğunu düşünüyoruz.
Hı?
Daha iyi olduğunu düşünüyoruz.
Daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen.
Yani öbürleri neden güven vermiyor öbürleri?
Öbürleri güven vermiyor. Ne bileyim konuşmaları olsun, şey olsun, yaptıkları bence Erdoğan daha önde.
Peki yani sen iktidarın politikalarından memnunsun o zaman şu an. Ülkenin durumundan, ülkenin mevcut durumundan.
Yani şu an ekonomi durum çok memnun değilim ama öbürlerin yani düzelecek sence.
Hı. Ne gibi memnun olmadığın şeyler nedir mesela?
Evet, ekonomik durum biraz kötü. Ha, iş imkanları biraz kısıtlı.
Ekonomi durum kötü.
Maaşlar biraz düşük. Onlar ondan o anlamda biraz kötü.
Peki sence Erdoğan işte AK Parti iktidarı kalırsa bu meseleleri düzeltebilir mi?
Düzeleceğini düşünüyorum. Düzeltecek inşallah Allah.
Ama bazı vatandaşlar diyor ki yani 21 yıldır iktidarda düzeltmemiş. Yani diyorlar yani.
Ama son bir iki yıldır kötü. Eskiden öyle değildi.
He?
Son birkaç yıldır durum daha aksileşti.
Sadece 1-2 yılda mı bu 1-2 yılda mı bozulduğunu düşünüyorsun sen?
Yani şu son seçimden sonra. Ya bilemeyiz yine de. Belki de öbürleri de daha hayırlısı olur. Yani daha düzeltebilir. Ama şu an benim düşüncem öyle. Ha belki de yanlış düşünüyoruz. Belki de yanlış görüyoruz.
Peki diyelim Millet İttifakı kazanırsa sence ne olur?
Vallahi Allah bilir.
Daha mı kötü olur yani?
Daha Allah bilir onu.
Daha
Belki daha iyi olur.
He, yani sen bu şeyde hayır ülke batar diyen vatandaşlarımız var.
Yani benim düşüncem böyle ama yine de kararsızız daha. Yok. Vallahi inşallah olmaz öyle bir şey ya.
Hayır sen öyle demedin yani. Tamam belki de daha iyi olur diyorsun.
İnşallah batmış inşallah.
Fikrini söylüyorsun.
Ha belki de
Ben sizin fikrinizi alıyorum zaten.
öyle inşallah öyle bir şey olmaz.
Peki teşekkür ederim. Soralım mı abi?
Buyurun.
14 Mayıs'ta oylar kime abi?
CHP.
CHP. Neden?
Neden? Çünkü yani bu ekonomik krizinden dolayı gittikçe git yani bunlar etrafını kendi aileni, akrabalarını, yandaşlarını yani ceplerini doldurdular. Artık bize artık isyan bayrağı açmışız. Gerçekten ben de daha önce
Yani kayırmacılığın, hani nepotizm diyorlar ya, kayırmacılığın çok daha fazla olduğunu mu söylüyorsunuz?
bir daha önce bakın daha önce ben AKP'ye oy vermiş olan bir insanım ama lanet olsun ki verdim ama.
Evet. Nedir fikrinizi değiştiren?
Ya daha önce iyiydi.
Daha önce oy verdiniz. Şimdi nedir?
Allah için 2-3 dönem bundan önce iyiydi. İki dönem iyiydi ama bunun değişmez. Değişim şarttır yani. Her şeye rağmen değişim şart yani.
Yani bir iktidarın mesela bir şeyin geldiği zaman ülke başına böyle 15-20 yıl kalmasının nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben
Uzun süreli yani.
uzun süreli tarafında değilim yani.
Mesela diyelim ki şimdi bu seçimi diyelim ki Kılıçdaroğlu kazandı. O da bir 20 yıl kalmalı mı yani?
Yok, hayır kesinlikle.
Kesinlikle kalmamalıdır. Değişmesi lazım. Değişim şarttır. Yani ne olursa olsun, ister muhtar olsun, ister il dönem olsun, ister belediye başkanı olsun, vekil olsun, en fazla bir dönem veya da iki dönem değişmesi lazım.
Değişik. Bir dönem, iki dönem ideal değil mi? En fazla, en fazla.
Çünkü bunlar bir dönem kaldı, ikinci dönem, üçüncü döneme muhakkak fikrini değişecek ve yani hırsızlık yapacaktır. Kesinlikle ben bunu diyorum.
Yani iktidarların içinde kokuşma ve bozulma başlar diyorsun.
Başlar, aynen, aynen.
Yani uzun süreli olunca.
Başladı bile, başladı bile. Bana bir TikTok'ta paylaşılıyor zaten. Sedat Peker konuşmaya başladı ama onu susturdular. Onun yerine başka biri konuşuyor.
Evet.
Ama bunlar gerçektir, yalan değil ya. Kesinlikle yalan değil.
Muhammed diye birisi konuşuyor.
Evet, evet, aynen, aynen.
Diyarbakırlı.
Aynen, bunlar gerçektir. Yani yalan değil.
Evet.
Etrafını dağıtıyorlar, sadece Tayyip tek kalmış. Allah'ın izniyle o da gidecek yani.